O süreçte evet. siz, oğlunuz veya işte aile diğer evet. aile bireyleri kendinize karşı böyle biraz bazen acımasızlaşabiliyor bizim gördüğümüz mesela evet. hasta yakınları. Evet. Ya ben, da toplum ben... açısından evet. komşular ben... tarafından damgalanabiliyorlar, işte mahallede, ev ortamında, çalışma ortamında sorunlar yaşayabiliyorlar. Hani bu tarz şeylere hiç maruz kaldınız mı? Hayır. Ee, şöyle, biz e, eşimle ben ve ailemiz hiç bunu saklamadık. Zaten 1968 yılından beri aynı yerde oturuyoruz. Daha sonra evlendik, çocuklar oldu. Dolayısıyla bütün komşular, herkes, akrabalarım, Volga'nın, benim oğlumun doğumunu da bilirler. Daha e, ileriki yaşlardaki rahatsızlıklarını da bilirler. Yani rahatsızlıklarını. O, o açıdan hiçbir saklama e, gereği ve söylememe gereği duymadık. Ee, şunu söylemek istiyorum. Sadece e, annemle babam rahmetliler o zaman sağken yazlıkta annemin bir arkadaşı anneme demiş ki e, aman sen bu torununla yalnız kalma. Belki sana bir şey yapar falan gibi bir laf Hı -hı. etmiş. Yani ilk bu şekilde bir kere oldu o da. Hı -hı. Bunun haricinde Hı -hı. ben herhangi bir damgalamaya, bir önyargıya hiç Kesinlikle maruz kalmadım ama hı hı. dernek ve federasyonda çalışmaya başladıktan sonra fahri olarak neler gördüm çok uzun.